Yazık oldu. Çok yazık. Kalbinde bir gram kötülük yoktu.
İyi insandı. Bizdendi mazlum. Yine bir kişi eksildik usta.
Tanıdığım en masum insandı.
Hep güler yüzlüydü değil mi?
Her zaman.
Gazi kafeye nasıl gideceğiz artık?
Mazlum olmadan bir şeye benzemez orası.
Dedikleri doğruymuş. Hayatın adaleti yokmuş. Mazluma bile acımadı kader.
Mazlum ölmüş dediler. Doğru mu?
Hay Allah, çok iyi adamdı. Başımız sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Gel canım.
Amma da sordular. Seveni ne çokmuş.
İyi insandı. Sevdirmiş kendini.
İşte bahtsızmış zavallı. Göçtü gitti işte.
E helva olduysa dağıtalım Nazike abla.
Beş dakika daha demlensin dağıtırız.
Mazlum abi ya o. Ya ne iş var orada abla ya? Niye ya?
Benden söz aldı usta. Sen toprak atmayacaksın üstüme dedi.
Mazlum abi merak etme. Gazi'ye gözüm gibi bakacağım. Seni de sık sık ziyarete geleceğim. Yalnız değilsin.
Al bakalım. Mazlum. Burası bende. Mesut'a da Tunç'a da göz kulak olurum. Bak Umut'un yanındasın. Sen de ona iyi bak, tamam mı? Görürsen selam söyle benden.
Başın sağ olsun usta. Başın sağ olsun.
Sağ olsun amca.
Sağ olun.
Allah rahmet eylesin.
Çok iyi bir çocuktu.
Allah rahmet eylesin.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Başınız sağ olsun. Çok kıymetli bir insandı.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Başınız sağ olsun. Bana da çok yardımı dokundu. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Buyurun.
Al canım.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol canım.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Abla Mazlum abi nerede?
Mazlum abin uzak bir yere gitti.
Bir daha gelmeyecek mi?
Gelmeyecek.
Tüh ya, bana şimdi kim salçalı ekmek yapacak? Hep gelip isterdim, o da yapardı.
Ben yaparım istersen.
Gerçekten mi?
Yaparım tabii. Al sen bunu.
Teşekkür ederim.
Nereye daldın Selin?
Bilmem. Gözüm herhalde Mazlum'u arıyor abi.
Sanki bir yerden çıkıp gelecekmiş gibi değil mi? Elinde kahve tepsisiyle.
Keşke abi, keşke.
Baba. Kim yaptı, niye yaptı bilmiyorum ama...
Merak etme, hesabını soracağız.
Efendim Seda.
Başkomiserim, Solmaz hastaneye kaldırılmış.
Ne? Ne olmuş?
Koğuşunda rahatsızlanmış. Ağırmış durumu. Ameliyat almışlar.
Tamam. Solmaz'ı hastaneye kaldırmışlar.
Hapisten kaçacak it.
Benim de aklıma geldi ama durumu ağırmış. Ameliyata almışlar.
Yürü bir gidip bakalım, bir dümen var bu işte.
Bana da haber ver.
Tamam tamam. Hadi siz eve geçin.
Abla çay içer misin sen?
Yok yok, gel şunları da içeri bırakalım.